Keşke bu kadar erken ağlamasam. Keşke bu kadar geç kalınmasa bana. Keşke ben sonsuza kadar bekleyecek sabra sahip olabilsem. Keşke biraz daha büyümesek. Keşke ben de Sezen Aksu gibi gelsin, hayat bildiği gibi gelsin diyebilme gücüne sahip olsam. Keşke, keşke kelimesi dilimize çok tuhaf ve yabancı gelen bir sözcüğe benzese. Yaşamımı kırdılar benim. Uçurtmamı vurdular. Renkli kalemlerimi çöpe attılar. Ben de bilirdim oysa boyamayı. Ne hissediyorum biliyor musun? Kırılmış bir bardak düşün. İpi kopmuş bir uçurtma. Etinden ayrılmış bir tırnak. Sönmüş bir yıldız. Düşün işte. Hepsinden az birazım. Beni merak etme, iyiyim. Masamı mumlarla süsledim. Vanilyalı tütsüler yaktım. Biraz şarap içtim. Sezen ağır söyledi yine. Ben ağladım biraz. Neyse. Şimdi elindeki papatyayı usulca bırak. Ona ihtiyacın yok. Seni seviyorum.